Sözleşmeli personele kadro yolunu açan düzenleme Meclis Plan ve Bütçe Komisyonu'nda kabul edildi. Düzenleme ile toplam dört yüz elli sekiz bin altı yüz on beş sözleşmeli çalışana kadro kapısı açılacak. Kültür ve Turizm Bakanlığı sanatçıları, aile sağlığı çalışanları, vekil ebe, hemşire gibi meslek grupları düzenleme kapsamında yer alıyor. Yine belediyelerde çalışan sözleşmeliler de üç yıl şartı aranmadan düzenlemeden yararlanacak.
Üç, beş, yedi, dört, altı, iki ve
Sözleşmeli öğretmenler, sağlık personeli ve din görevlileri, Kültür ve Turizm Bakanlığı sanatçıları, belediyelerde çalışan sözleşmeliler de süre aranmaksızın hemen kadroya alınacak. Kadroya geçmek istemeyenlerin hakları görevleri sona erene kadar şahsa bağlı olarak korunacak.
Maske, mesafe. Peki.
Düzenleme yirmi sekiz Kasım iki bin yirmi iki tarihinden önce işe başlayanları kapsayacak. Toplam dört yüz elli sekiz bin altı yüz on beş sözleşmeli çalışan kadroya geçecek. Bir ay içinde başvuru yapan personel kadro hakkı kazanacak. Düzenleme ile sözleşmeli personel de görevde yükselme sınavına katılabilecek. İsteğe bağlı yer değişikliği talebi idarenin tasarrufuna bırakılmayacak. Eş durumu mazereti hakkının kullanımı için diğer eşin de kamu personeli olması şartı aranmayacak. Kullanılmayan izinlerini bir sonraki yıla aktarabilecekler. Yine ücretsiz izne ayrılma hakları da bulunacak. Ayrıca belediyelerde işe başlamak için K P S S şartı getirilecek.
Komisyonumuzun yirmi sekizinci.
Tasarıyla dört B'li memurlar dört A'lı olacak.